Merhaba değerli izleyicilerimiz. İzmir Fuar Alanı'ndan sesleniyoruz. yirminci Tarım ve Hayvancılık sektörünün içerisindeyiz. Firma yetkilimiz Cem Bey yanımızda. JANTSAN A Ş'den sesleniyoruz. E, standa güzel çalışmalarıyla ilgili ürünleri de getirmişler. Şimdi izleyeceksiniz görüntüleri. Bakalım beyefendi çalışma prensiplerinden neler bahsedecek. Merhaba, nasılsınız?
Sağ olun.
Stand fuarınız hayırlı olsun öncelikle.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Cem Bey, kısaca sizi bir tanıyalım sohbete geçmeden.
Ee, Cem Yıldıran, e, Jantsan'da pazarlama müdürü olarak çalışıyorum. Ee, bu fuara e, zirai lastiklerimizle ilgili olarak katıldık.
Evet, güzel.
Daha çok e, biz ziraide bilinen bir firmayız ama iş makinesi, kamyon grubunda da ürünlerimiz var. Gerek jant ve gerek lastik olarak e, e, hitap ediyoruz.
Güzel. Yerimizi aldık.
Evet.
seksenli yıllarda kurulan bir firma herhalde.
Evet, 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 evet.
Geçmişi sağlam, uzun soluklu bir firma.
Uzun, uzun bir firmayız. Yani uzun soluklu bir firmayız. Ee, halen e, burada Allianz'ın Türkiye distribütörlüğünü yapmaktayız.
Güzel.
E, Allianz markasında e, zirai ürünler ve e, iş makinesi grubunda lastiklerimiz var. Burada tabii ki zirai ağırlıklı. E, bunun yanında e, fuarda gezdiğinizde göreceğiniz birçok e, iş makinesi, e, evet, e, traktörün altında görebileceğiniz Trelleborg ve Mitas markalarının da Türkiye'de temsilciliğini yapıyoruz.
Markanın, iş makinelerinin hmm, temsilciliğini yapıyorsunuz.
Evet.
Şimdi neler var standta, onları bir anlatın. Değerli izleyicilerimiz görüntüleri izleyecekler. Hemen bu taraftan başlayın isterseniz.
Mesela burada ilaçlama e, grubu lastiklerimiz var. Hem jantlar hem lastikler bizim firmamız tarafından temin ediliyor. Jant tarafımız da var biliyorsunuz. Jantsa markalı las, e, jantların e, Türkiye'de dağıtımını, distribütörlüğünü yapıyoruz.
Evet. Evet. Hı hı.
E, jant, arkamızda jantları, e, imal ettiğimiz jant tiplerini görebileceğiniz bir e, animasyon şeyimiz var.
Hemen arkanızda zaten jantınız var. Evet, evet. Hı hı.
E, diğer, evet, işte dediğim gibi e, zirai grupta arkada gördüğünüz çok değişik e, devasa araçların e, lastikleri yine ürün hattımızda mevcut.
Büyük traktörlerin yine lastikli grupları var. Devasa böyle.
Bunları buraya getirdik.
Güzel. Şimdi geçmişten bugüne sizi tercih eden müşteri portföyünüze bir teşekkürle cümlelerinizi toplayalım. Neler söylemek istersiniz?
Valla e, biz e, Türkiye'de iki binin üzerinde e, satış noktası temas halindeyiz. Hemen hemen e, birçok e, markanın, değişik markanın e, taşıyan firmalar bizle de çalışma gayretindeler.
Hı hı.
Gerek jant ve gerek lastik için. E, bu e, ağı her sene geliştirmek istiyoruz. E, yeni müşteriler Bakışlıydı.
Evet, evet.
E, şimdiye kadar gösterilen teveccüh için de e, bütün müşterimize teşekkür ederim.
Peki. Ben de verdiğiniz değerli bilgiler için teşekkür ediyorum. Stand fuarınız hayırlı olsun. Allah utandırmasın. Kurucularımıza teşekkür edelim. seksenli yıllardan bu tarihe kadar taşımak kolay değil bu sektörü ayakta tutmak. Ee, tarım sektöründe hizmet arayan tüm çiftçilerimizi de merkezi ofislerinize davet edelim buradan.
Evet.
Görüşmek dileğiyle. Ağzınıza sağlık.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olun. Sağ olun.